Ne zaman diyeceksin? Ne zaman son vereceksin? Utanmıyor musun? Boşuna mı geliyor bu işler? Boşuna mı sallanıyor Türkiye? Boşuna mı İslam dünyası alt üst oluyor? Çok büyük işler oluyor. Deprem olacak işler oluyor. Kıyameti hak edecek işler oluyor. Allah'a şükredin, bu kadarla yetiniyor Allah. Bombanın büyüklerini patlatmıyor. Ufak ufak el bombasıyla sarsıyor. Büyük depremler yapmıyor. Çok gizli ve çok yanlış işler oluyor. Gönüllü terk edişimizi, gönüllü günahlarımızı, keyfi zulümlerimizi, yanlışlarımızı. Allah bunların hepsini izliyor. Hepsi gündemde, güncelde ama biz unutuyoruz. Ahsahullah fenesû, Kur'an'ın tabiriyle, ayetlerdeki ifadeyle onlar yaptıkları haltları unuttular ama diyor Allah, ben kaydettim ve ilgileniyorum. Tıkır tıkır işletiyorum programımı.